Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Ark Survival Evolved oynamaya devam ediyoruz. Evet, bu 6. bölüm. Evet, oyun sanki biraz evet, grafikleri şey yapmıştım ben. Doğru. Neyse. Ha bir dakika, bir de ben şey yapayım. Şunun ismini bir vereyim. Aranızdan birisi kral yazmış. Evet. Şöyle. Evet, artık kral bunun ismi. Evet. Bu arada yorum yazanları artık videoya çıkarıyorum. Siz de çıkmak istiyorsanız yorum yazabilirsiniz isterseniz. Şimdi bu videoda ne yapacağız? Bir ona bakalım. Dinozor tuzağı. Evet, yapabiliriz bence. Başlayalım o yüzden hemen. Ya da yok yok. Bu odun toplama çok uzun sürecek, onu fark ettim. O yüzden bir tane şey yapalım. 15 seviyeyiz. Bir dakika ya, biz biraz görev yapalım bence artık. Değil mi yani? Şu şey yapalım. Hunt hayvanlardan biri görevini yapalım. O 4 ay 6 can. Evet. Ay. Ne oluyor? Aga öleceğim şimdi ama. Şöyle gel. Hop. Çok iyi, tamam. Hayır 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 hayır. Arkadaşı varmış. Bu hem iyi hem de kötü bir şey. Ay bu ne? Kaç kişi bunlar? Ben buranın yanından bile geçmem. Bir dakika. Meşale yapayım. Önce bir meşale yapayım da öyle mızrak yapacağım tekrardan. Şöyle mızrak yapalım. Tamam, öldü. Oo merhaba. Gel bakalım. Gel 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 gel. Gel.
Gel. Hop. Hayda arkadaş ama yeter be. Bu ne? Nasıl iş bu? Kaç. Kaç kaç kaç. Hiç arkama bakmadan kaçacağım. Hayda. Arkadaşlar hakkınızı helal edin. Ya. Oha oha bir dakika, sakin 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 lan. Ha bayıldı. Aga dur bir dur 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 dur, öleceğim vallahi öleceğim dur. Hayır sen gelme, sen hiç gelme.
Bağırma lan milletin içinde!
Bismillah. Oo tamam. Dur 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 abi bir gidin be. Bu ne? Ne oluyor? Ben bir tane Aa burada. Hayır hayır git. Git. Git.
Abi geldiler abi.
Dur. Hayır mızrağım kırılmış. Git buradan. Git. İstemiyorum ben seni. Ha, arkadaşım. Bu neydi lan öyle? 7 tane kişiyle tek başıma savaştım. Bir de az canım vardı. 10 tane canla dayandım arkadaş. Ha, bu, bakalım. Oo. Tamam iyi ya iyi. Aga, tamam biz bununla triceratops evcilleştiririz ya. Sen de gel. Onu da öldürüyorum. Ondan sonra örümcekler, sinekler falan geliyor. Onları da öldürmeye çalışıyorum. Yani bu ne arkadaş? En sonunda terzi gelecekti az daha. Evet gerçekten de tehlikeli bölgeye girmişim. Orasını fark ettim şimdi. Renge bak ne güzel. Ha.
Merhabalar.
Abi sen bir dur şurada ya. Tamam sen çok olmaya başladın ama bak. Gel buraya bak. Yeni aldığım okla seni öldüreceğim dur. Şöyle terziyi birazcık oyalamak için çok yüksek değil çok alçak da değil. Öyle bir taşın üstüne çıktım. Hayır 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 hayır. Gel buraya. Onlara bulaşma sakın. Hayda. Ya nötr nötr hocam ya saldırın.
Lan kral nerede? Lan!
Kuş oldum uçtum gökyüzüne.
Tamam bak bu biraz fazla olmadı mı sanki ya? Bak bence şöyle bir şey yapalım. Aa, dodo kuşları hareketlendi. Hocam ne oluyor? Dur bekle bekle izleyeceğim. Zamanı geriye sarabilirim şu anda istesem ama izleyeceğim sadece. Ya oğlum sen timsahı nasıl öldürüyorsun? Oo, Dilo gitti. Yalnız bizim Dilolar da dayanıklıymış ya. Ay Karbonemis de öldü. Sıra ben miyim? Tamam. Neyse. Şu şey yapalım. Hayvanlardan biri evet. Ben şu görevi yeniden halledeyim hemen geleyim. Şunu, aa merhaba. Tamam hatırladım ben bunu. Ama yok yok. Bekle bir tanecik şöyle bayıltıcı ok. Evet. Dur ben ne yapacağım çok iyi. Ha ya da dur bilemiyorum. Sen gel. Aga ne oluyor? Sakin. Ha 5 lif gerekiyormuş.
Oha ne diyor? Chat ne diyor ya? Böyle bir şey olabilir mi ya?
Tamam. Hadi bakalım. Gel gel gel. Dur dur dur.
Tamam.
Daha değil. Tırmanamıyor. Ne güzel. Hah gel gel gel. Aynen. Şey... Artık hadi bismillah diyerek dalıyoruz. Hadi bakalım. Bu ne? Bir şey diyeceğim, bunun canı azalmıyor. Ay, yani Abim bu niye kaçmadı? Sen... Merhaba. Evet, şimdi başlıyoruz. Aynı yere çıkayım mı yine? Başarabilirsem tabii artık. Aa, kaçıyor mu? Kaç. Kaç benden. Aynen ya. Oh ne güzel sonunda. Gel buraya. Ayağı tertemiz. Tamam, şimdi ev almak lazım. Şöyle deri lazımmış da. O yüzden şey yaptım. Tamam, şimdi gidiyorum. Evet. Tamam, buraya yatak koyalım. Bir dahaki video için. Evet. Evet, eve gidiyorum artık. Evet, geldik. Şimdi kapıyı açıyorum. Bir dakika ya da son kez seviye atlatalım o zaman şunlara. Can verelim. Seviye 5 seviye. Hı, tamam, iyi. Tamam, evet. Can verelim. Bayağı can verelim. Dodo kuşların cana ihtiyacı var her zaman. Evet, video buraya kadardı. Bay bay.